Bugün obezite ve obezitenin neden olduğu hastalıklara dikkat çekerken obezite cerrahisi ile ilgili merak edilenleri de masaya yatıracağız. Konuğumuz Nv Esentepe Hastanesi Genel Cerrahi ve Gastroenteroloji uzmanı Doçent Doktor Ufuk Arslan oluyor. Doğrudan taraf başlıyor. Nöbetçi Gazete ekranlarından merhaba. Bugün obeziteyi ve obezite cerrahisini konuşacağız. Yanımızda çok değerli, çok kıymetli bir konuğumuz var. Genel cerrahi ve gastroenteroloji cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Ufuk Arslan bizimle. Hocam hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Bugün en çok merak edilen konulardan bir tanesini konuşacağız. Ben şimdi obezite cerrahisi ile ilgili merak ettiğim soruları soracağım ama ilk olarak bir obeziteyi tanıyalım mı hocam? Nasıl bir hastalıktır obezite?
Obezite kötü bir hastalık. <clears throat> Çok yaygın toplumda, e, Türkiye'de ve dünyada sıklığı gitgide artan bir hastalık. Obezite sadece kendisi bir hastalık değil, birçok hastalıkla da birlikteliği olan, yandaş hastalıkları olan ve obez oldukça e, yaşam süresinin kısaldığı, kanser ihtimalinin dahi arttığı bir hastalık. Obezite kabaca nedir dediğimizde, obezite e, vücuttaki normal yağ kütlesinin kas ve su kütlesine oranının artması, yani vücudun yağlanması diyebiliriz. Bu kiminde üç kilo kadar olabilir, kiminde beş kilo kadar olabilir, kiminde elli kilo kadar olabilir. Tabii bunun sınıflandırmaları var, e, obezitenin sınıflandırmaları. E, bizim en çok kullandığımız ölçüm vücut kitle indeksi. E, kilonun boya bölümüyle oluşan bir indeks ve buna göre e, hastalara sınıf bir, sınıf iki, morbid obez kararını veriyoruz ve buna göre de tedavi uyguluyoruz.
Evet. Peki neden olduğu hastalık çeşitleri nelerdir hocam? Obezite hangi hastalıklara davetiye çıkarıyor?
Obezitesi olan hastalar e, yaşla birlikte damar tıkanıklığı, e, özellikle genetik yatkınlık varsa diyabet, tip iki diyabet, hipertansiyon, uyku apne, hipopne sendromu, e, kalp damar tıkanıklıkları, az önce bahsettiğim gibi kanser hastalıkları, eklem problemleri gibi şu an aklıma gelen bu hastalıklar ve birçok hastalıklarla ilişkili aslında.
Evet. Peki kimlere obez diyoruz biz hocam?
Vücut kitle indeksi yirmi beşin üzerinde olanlar e, hafif kilolu veya fazla kilolu olarak sınıflandırılıyor. Obez sayılmıyor.
Hı hı.
Ama vücut kitle indeksi otuz, otuzun üzerinde olanlar obez olarak sınıflandırılıyor. İşte otuz otuz beş arası olanlar işte sınıf bir obez, otuz beş kırk arası olanlar sınıf iki obez ve kırkın üstü olanlar morbid obez olarak sınıflandırılıyor. Daha da arttığında, ellinin üzerine çıktığında da süper obez kavramları ortaya çıkıyor.
Evet. Şimdi özellikle fazla kilosu olanların, kilolarıyla başı dertli olanların merak ettiği soruya geleceğim ben. Obezite cerrahisi nedir hocam?
Obezite cerrahisi bizim aslında son başvurduğumuz bir yöntem ve obezitenin e, biz sadece bu kısmında varız. Obezite ile mücadele etmek için cerrahi yöntem dediğim gibi son başvurulması gereken bir yöntem. Öncelikle bir halk sağlığı problemi obezite. Bunun temel nedenleri arasında aile davranışı, yeme davranışı, çocuğun küçüklükten beri nelerle beslendiği, nasıl bir yaşam sürdüğü, telefon bağımlılığı, oturarak çalışmak, hareketsiz yaşam, e, gelişen teknolojiyle beraber yürümemek, spor yapmamak ve fast food, karbonhidrat ağırlıklı beslenmek obezitenin nedenleri arasında.
Evet, baktığınız zaman aslında günümüzün en fazla sıklıkla karşılaştığımız sorunlar da bunlar, değil mi hocam?
Bundan dolayı da zaten obezite sıklığı günden güne artmakta ve Avrupa'da da Türkiye obezitede birinci sırada ne yazık ki.
Hı hı. Çok kritik bir açıklama bu. Birinci sıradayız.
Evet, birinci sırada. Biz dediğim gibi cerrahi olarak son kısımda yer alıyoruz.
Hı.
Peki cerrahiye gelene kadar hastalar ne yapmalılar? Yaşam tarzlarını ve beslenme alışkanlıklarını bir şekilde değiştirebilmeliler.
Hı hı.
Karbonhidrat ağırlıklı beslenmeden protein ağırlıklı beslenmeye geçmeliler.
Hı hı.
Muhakkak hayatının bir kenarlarına sporu eklemeliler. Lifli gıdalar almalılar. Akşam yediden sekizden sonra çok fazla bir şey yememeliler. Meyve sebze ağırlıklı beslenmeliler. Akdeniz tipi ağırlıklı beslenmeliler. Tabii ki karbonhidrat, fast food veya e, farklı kilo yapacak e, besinler alınabilir ama bunlar dozajında alınmalı e, ve bu şekilde e, önlenmesi lazım. Obez olmadan bunun önüne geçilmesi lazım. Ama bir şekilde e, bunları başaramamış ve obezite gelişmiş hastalarda da kendiliğinden kilo veremiyorsa diyetisyen, spor, psikiyatri desteği vesaire bunlarla kilo veremiyorsa ve vücut kitle endeksleri otuz beşin üzerinde çıkmışsa biz cerrahi olarak bunlara müdahale edebiliyoruz.
Evet, bu şekilde özetleyebiliyorsunuz. Peki obezite cerrahisi kimlere uygulanabilir?
Obezite cerrahisi e, vücut kitle endeksi otuz beşin üzerinde olup ek hastalığı olan kişilere, e, diyabet, hipertansiyon gibi veya kırkın üzerinde olup ek hastalığı olmasa dahi cerrahi uygulanabilir. Tabii ki cerrahi uygulamadan önce bir yıllık diyetisyen ve kendiliğinden verme denemelerinin olmasını muhakkak istemekteyiz.
Siz öneriyorsunuz.
Tabii ki muhakkak öneriyoruz. Yani biz kapıdan her gelene obezite cerrahisi yapalım demiyoruz. Bunu ince eleyip sık dokuyoruz. Ee, gerekli tetkiklerini ultrason, endoskopi, kan tahlilleri, akciğer filmi, E K G, dahiliye uzmanı, anestezi uzmanı, psikiyatri, diyetisyen, gerekirse kardiyoloji ve göğüs hastalıkları bölümleri de hastalarımızı değerlendirip ameliyata uygun hale getiriyoruz. Mesela en son dün yaptığımız bir ameliyatı bir gün önce yapacaktık ama kardiyoloji doktoru uygun görmedi ve yirmi dört saatlik bir tedavi alması gerektiğini söyledi. Biz bu tedavi bitiminde cerrahimizi uyguladık. Yani dün uyguladık e, ve güzel de sonuç aldık.
Aslında çok çok önemli konulara değindiniz. Yani kişi kilolu diye hemen direkt gel seni ameliyata alalım demiyorsunuz.
Değil. <clears throat> Hayır demiyoruz. Böyle de dememek lazım. Doğru bir yaklaşım değil bu.
Evet, bunun altını özellikle çiziyorsunuz. Peki kişiye özel türleri var mı obezite cerrahisinin hocam?
Obezite cerrahisinde tüm dünyada en sık uygulanan yöntem tüp mide ameliyatı. Diğer adı sleeve gastrektomi, diğer adı da mide küçültme ameliyatı. Bunlar aslında hepsi aynı ameliyatlar. Ve bir diğeri de gastrik bypass ameliyatı. Gastrik bypass ameliyatını biraz daha yaşı ileride olan, vücut kitle indeksi biraz daha yukarıda olan ve ek hastalıkları olan kişilere daha fazla uygulamaktayız. Ve tüp mide sonrası kilo vermiş, sonradan tekrar kilo almış ise revizyon yani değiştirme cerrahisi olarak tüp mideyi bypass ameliyatına döndürebiliyoruz. Bundan dolayı bypass ameliyatını biraz daha son seçenek gibi saklamak e, bana daha mantıklı geliyor. Kişiden kişiye veya doktordan doktora göre bu karar değişebilmekte. Ben kendi kişisel pratiğimde yaşı küçük olan, genç olan kişilere e, çok gerekli değilse bypass ameliyatını çok fazla yapmıyorum.
Evet.
E, en sık uyguladığımız ameliyat tüp mide ameliyatı.
Evet, buradan da açıklamış olalım. Peki kişi ameliyata uygunsa, bütün aşamalardan geçtiyse, kendi kendisine deneme yaptıysa ama yine de başarılı olmadıysa ve en nihayetinde ameliyata karar verildikten sonra o süreç nasıl ilerliyor?
Bizimle görüşmeye geliyorlar. Biz ameliyata uygun olup olmadığını değerlendiriyoruz. Ee, ve ameliyat günü belirliyoruz. Ameliyattan bir gün önce hastalarımız aç bir şekilde geliyorlar. Tetkiklerini yapıyoruz. Hı hı. Yaklaşık iki üç saat hastanede kalıyorlar. Daha sonra evlerine gönderiyoruz. Ee, ve bir gün sonra ameliyat için yine aç bir şekilde geliyorlar. Ee, geldikleri günde ameliyatlarını yapıyoruz. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar süren e, bir ameliyat. Ameliyattan sonra yoğun bakım ihtiyacımız bugüne kadar benim olduğunu hatırlamıyorum. Hı hı. Servise alıyoruz. Bir derlenme süreci oluyor. Birinci günde hastalarımızı hatta altıncı saatinde de ayağa kaldırıp kendi işlerini kendi yapabilecekleri konumda oluyorlar açıkçası.
Duruma getirebiliyorsunuz. Peki beslenme nasıl oluyor hocam o noktadan sonra?
Beslenme e, işi diyetisyenlerimiz öncülüğünde oluyor. Hastanede birlikte çalıştığımız diyetisyenimiz öncülüğünde. E, birinci gün e, sadece suyla başlıyoruz. İkinci gün berrak sıvı gıdalar veriyoruz. Sıvı, sadece sıvılar veriyoruz daha doğrusu. Ve miktarını artırıyoruz. E, yaklaşık on on iki gün boyunca berrak sıvı diyet alıyorlar. Bunlar ne? Sulandırılmış ayran, laktozsuz süt, su, komposto, E, et suyu, kemik, kemik suyu, tavuk suyu gibi berrak sıvı gıdalar veriyoruz. E, bu süreçten sonra yaklaşık yine on iki on dört günlük süre boyunca bir püre dönemine geçiş oluyor. Blender'dan geçirilmiş püre kıvamındaki yumuşak, e, gıdalardan alabiliyorlar ve kabaca birinci ayın sonunda, e, artık eskisi gibi katı gıdalara yavaş yavaş geçmiş oluyorlar.
Evet, anlattığınız aslında yeni doğmuş bir bebek örneği gibi.
Evet.
Çünkü siz sanki yeniden dünyaya geliyor ve o mideyi yormamak gerekiyor. Peki bu cerrahide ne kadar kilo veriliyor hocam?
E, bu cerrahide doğru yapılmış bir cerrahide ve hastanın kilo vermesine engel bir durumu yoksa, tiroid bezlerinin az çalışması gibi veya genetik olarak, e, metabolizmasının yavaş olması gibi, e, genelde vücut kitle endeksleri yirmi iki ile yirmi altı yirmi yediler arasında kendi kendisini dengeliyor vücut. Tabii bir daha vurguluyorum, teknik olarak doğru yapılmış ameliyatlarda midesinin açısının, e, yanlış verildiği veya ameliyat sonrası sürekli öğürtülerin, sürekli kusmaların, beslenememe problemlerinin olduğu hastalarda, e, hastalar daha fazla kilo verebiliyorlar ve bu yüzden, e, revizyon yapıp tüp mideyi bypass ameliyatına çevirdiğimiz hastalarımız da var.
Hı hı.
Dolayısıyla ortalama vücut kitle endeksi yirmi dörde gelene kadar, e, hastalar kilo veriyorlar.
Hı hı.
Bu yüz altmış kilo olan birisi için seksen kilo olabilir verdiği kilo.
Evet.
E, doksan kilo olan birisi için, e, kırk kilo olabilir verdiği kilo.
Hı hı.
Bu kişiden kişiye değişmekte.
Yine değişiyor, tamamen özel. Yine hastaların en çok merak ettiği konulardan bir tanesi iş hayatına ya da okul hayatına, sosyal hayata nasıl dönebilirim? Ne kadar sürede dönebilirim?
E, biz hastalarımızı üç gün hastanede tuttuktan sonra evlerine gönderiyoruz. E, ve kabaca bir hafta on gün sonra işinize dönebilirsiniz diyoruz. Ama yaptıkları iş önemli tabii. Hangi işi yaptıklarını bilmemiz önemli daha doğrusu. E, masa başında çalışan veya kendi işi olan, e, sadece orada duran birisi dördüncü günde de işine gittiğini söylüyor.
Hı hı.
Ama bir fabrikada ağır yük kaldıran, ağır iş yapan, e, bir kişiye bir ay kadar rapor yazdığımızda olabiliyor.
Hı hı.
Bu da kişiden kişiye göre değişmekle birlikte ortalama on gün, iki haftalık bir süreç içerisinde iş hayatına tekrardan dönüş sağlanabiliyor.
Evet, mesleğine ve hayat standartlarına göre değişiyor diyorsunuz. Peki ilaç kullanımı var mı hocam?
Ameliyat sonrası standart ilaç kullanımlarımız on gün boyunca koldan kan sulandırıcı iğne veriyoruz.
Hı hı.
Bunun amacı ameliyat sonrası kilolu insanlarda pıhtı atmasını, akciğerlere, akciğer damarlarına, e, pıhtı atmasını önlemek için standart on gün boyunca kan sulandırıcı iğneler veriyoruz.
Ve bu da kişiden kişiye göre değişmekle birlikte iki ay, üç ay mide koruyucu tedavi muhakkak hastalarımıza öneriyoruz. Bypass ameliyatları sonrası muhakkak sekiz ay, bir yıl gibi bir süre içerisinde vitamin kullanmalarını e, zorunlu kılıyoruz. Ancak tüp mide ameliyatları sonrası standart e, vitamin kullanım zorunluluğu yok. Bunun haricinde diyetisyenimiz hastalara protein kaybı olmasın diye belli bir zaman sonra protein takviyesi, kolajen takviyesi e, ve sıvı vitamin takviyesi de verebiliyor.
Hı hı. Peki bu cerrahinin riskleri var mı hocam? Belli başlı riskleri.
Tabii ki her cerrahi girişimin belli başlı riskleri var.
Hı hı.
E, bu riskler daha çok cerrahın tecrübesiyle alakalı olduğunu düşünüyorum ben. E, ama dünya literatürüne baktığımızda bu ameliyat sonrası en sık görülen e, veya görülme olasılığı olan komplikasyon kaçak riski. Kaçak dediğimiz midenin kalan kısmını biz stapler denilen titanyum zımbalarla kapatıyoruz. Ve o zımba hatlarından küçük delik oluşması ve mide içerisindeki sıvının, safranın, tükürüğün, asit salgısının veya yediklerinin buradan karın boşluğuna dolması. Buna biz kaçak diyoruz. Hı hı. En e, <coughs> önemli ve en korkulan risk kaçak riski. Hı hı. Bu dünya literatüründe yüzde birin altında. E, tabii ki her kaçak olan hastada e, kötü sonuçla sonuçlanmıyor. Bunun da yönetimi ayrı tecrübe gerektiren bir iş. E, ve bunların da belli oranları, kaçak olan hastaların belli oranda kötü sonuçlanmalar ne yazık ki olabiliyor. Dediğim gibi bu cerrahi teknik ve doktorun tecrübesiyle alakalı. Bizim iki bini geçti yaptığımız ameliyat sayısı e, ve hiç kaçağımız olmadı.
Evet, bu da büyük bir başarı.
Ama bu e, demek değil ki bundan sonra hiç kaçağımız olmayacak anlamına gelmiyor. E, umarım olmaz.
Evet, buradan da temennimizi edelim tabii. Peki bazen görüyoruz hocam, hayatını kaybedenler oluyor. Bu hayatını kaybeden vatandaşlarımızın çoğu kaçak yüzünden mi oluyor?
Evet.
Başka nedenler
Evet, çoğu kaçak yüzünden oluyor. E, bu az önce bahsettiğim e, zımba hatlarından kaçaklar oluyor ve önlenemez e, veya önlenmesi çok zor bir enfeksiyon tablosu ve bu enfeksiyonun vücuda yayılması sonucu sepsis tablosu ve diğer organların bozulmasıyla beraber e, multi organ yetmezliği dediğimiz karaciğer, böbrek yetmezliği, daha sonrasında akciğer solunum tablosunun bozulması ve kalp fonksiyonlarının bozulması, multi organ yetmezliği gelişiyor ve kaçak nedeniyle oluyor. Bunun haricinde daha düşük oranda görülen ölüm riskleri e, her ameliyata bağlı, anesteziye bağlı komplikasyonlar olabilir, pıhtı atmaları olabilir, damar tıkanıklıkları olabilir, solunum yetmezliği, kalple alakalı yetmezlikler veya kalp krizleri olabilir. E, bu gibi nedenlerden dolayı da e, komplikasyonlar ve ölümler düşük oranda da olsa olabilir, evet.
olabiliyor. Peki bu ameliyatı asla yapmayacağımız kişiler, kategoriler var mı?
Ee, birincisi vücut kitle indeksi otuzun altında olan <clears throat> kişilere asla yapmıyoruz bu ameliyatı. Vücut kitle indeksi otuz iki otuz üç olan seçili hastalarda e, ek hastalıkları varsa, hiçbir şekilde kilo veremiyorlarsa ve bütün aile bireyleriyle de görüşüp onların da birlikte beraber karar verip son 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 çare olarak bunları yapabiliyoruz. Ama otuzun altında olan hastalara kesinlikle yapmıyoruz. Tabii ki <clears throat> bu ameliyatı yapabilmemiz için hastanın aktif bir kanserinin olmaması lazım. Mesela daha önemli bir hastalığının olmaması lazım. Ee, ki bu tedavi diğer tedavisini aksatmasın. Bunun haricinde e, hasta çok ileri yaşlı olup ileri derecede kalp yetmezliği veya bu ameliyatı yaptığımızda attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değecek mi? Yani bu hastanın yaşam süresini ne kadar uzatabiliriz? Buna faydalı olacak mı? Bunu düşünüyoruz. Yani ileri derecede kalp yetmezliği olan veya ileri derecede solunum <clears throat> akciğer yetmezliği olan bir e, kişiye e, ve yaşı da ilerideyse bu riskleri göze alabilir miyiz? Almayabiliriz. Yani bunlara yapmayabiliriz. Veya e, şu da çok önemli tabii ki hastanın akıl sağlığının yerinde olması. Yani bu hasta e, ameliyattan sonra bizim dediklerimize ne kadar uyacak? E, biz bir ay hemen hemen katı gıda vermiyoruz. Bizden habersiz katı gıda yiyecek mi? E, yemeyecek mi? Bizim dediklerimize ne kadar uyacak?
Disiplinli olacak.
Bu da önemli bir faktör. Yani hastaları seçerken bu da önemli bir faktör açıkçası.
Evet. Kadınlar özelinde de sorular sormak istiyorum. Bazı kadınlar çok fazla kilolu oldukları sebebiyle onlar için hamilelik uygun olmayabiliyor. Doktor önce zayıflama sürecine dahil etmek isteyebiliyor. O tür hastalar için neler önerirsiniz hocam?
E, fazla kilo hamilelik şansını da <clears throat> azaltan bir e, faktör aslında. Ve kilolu bazı kişiler e, hamile kalamadıklarında e, doktorları kilo vermelerini öneriyorlar. Ve bunu başaramadıklarından da bu nedenle bizim ameliyat ettiğimiz hastalarımız da var. Yine dün e, aynı nedenle bir hastamızı bu nedenle ameliyat ettik. E, bunun da nedeni yine vücuttaki fazla yağlar. Yağlar vücudun hormon dengesini etkiliyor, hormon düzenini bozabiliyor. Pankreastan salgılanan insülin hormonunu da e, bir direnç oluşturup insülinin vücudun kan şekerini indirmesine engel olabiliyor. Dolayısıyla vücuttaki yağlar gittiği zaman hastanın hormonları daha sağlıklı hale gelip daha aktif iş görebiliyor e, ve dolayısıyla hamile kalmalarını kolaylaştırabiliyor. Kişiden kişiye yine değişmekle birlikte biz e, ameliyat sonrası vücut kitle endeksi yirmi dört yirmi altılara geldikten sonra hamile kalabilirsiniz diyoruz.
Hı hı.
Bu bazıları için altı ay olabilir, bazıları için bir yıl olabilir.
Hı, yine kişiye göre değişiyor.
Evet.
Saç dökülmesi yapıyor mu peki hocam bu ameliyat? Duyuluyor çünkü halk arasında böyle bir iddia, bir söylem.
Ameliyat sonrası özellikle kadın hastalarımızda saç dökülmesi görülüyor, görülebiliyor. Bu kesin görülecek anlamına gelmiyor.
Ama aslında bunun da nedeni vücuttaki yağlar eridiği için, yağlar gittiği için saç diplerimizdeki yağlar da gidiyor e, ve saçlar e, dökülüyor bunlardan dolayı. Bunun da nedeni bu aslında. Ama yağlar gittikçe yeniden saç diplerimizde aslında saçlar çıkıyor ama insanlar bunların farkında olmadıkları için e, saçlarım dökülüyormuş gibi hissediyorlar. Dolayısıyla işin özeti şu: bu geçici bir süreç. Doğru, saçlar dökülebiliyor ama bu geçici bir süreç. E, bazı hastalarımıza bunun için şampuan önerileri veya vitamin takviye önerileri e, sunabiliyoruz. Ama bu saç dökülmeleri çok önemsenecek bir boyutta değil ve geçici bir süreç.
Evet, sürecin içinde bir parça diyorsunuz.
Evet.
Peki bu konuyla ilgili benim sormayı unuttuğum, sizin özellikle söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz mesajlar varsa onları da alalım hocam.
Yani bu konuyla alakalı e, vermek istediğim mesaj, obezite hastalarının sayısının artmasıyla birlikte günümüzde obezite cerrahisi yapan merkezler veya obezite cerrahisinin sayısı da çok fazla e, artmakta. Bu kötü bir şey değil aslında. Çünkü obezite cerrahisi biz de uyguluyoruz. Bu faydalı bir ameliyat ve insanlar gerçekten bundan çok fayda görüyorlar. Ancak bu ameliyatı olurken <clears throat> e, ülkemizde veya belki dünyada e, hangi kişilerin ameliyat olması gerektiği birazcık e, bu işin ucu kaçırılabiliyor. Hastaları iyi belirlemek lazım. E, endikasyon diyoruz biz, ameliyat endikasyonu, yapma gerekliliği yani. Buna iyi karar vermek lazım. E, biraz kaba olacak belki ama e, bu işi paraya dökmemek lazım. Para için bu ameliyatları yapmamak lazım. E, iyi araştırmak lazım. Doğru hekimlere ameliyat olmak lazım. Bu işte gerçekten tecrübelisi, tecrübesi olan kişilere ameliyat olması lazım. E, ameliyathane ve hastane şartlarının bunun için uygun olması lazım. E, ekip halinde düzgün bir ekiplerinin, yoğun bakım şartlarının, bir kardiyoloji doktorunun, göğüs hastalıkları doktorunun, bir diyetisyenin, bir psikiyatrinin, bir e, iyi bir anestezi doktorunun uygun olması lazım. Uygun malzemelerin kullanılması lazım. Yani e, benim vereceğim mesajlar bunlar olur açıkçası. Yani her hastaya gel seni ameliyat edelim. Birazcık böyle yavaş yavaş duymaya başladığımız şey, çünkü obezite hastalarının da sıklığı gerçekten çok fazla ve insanlar da birbirinden görüyorlar. İşte o da ameliyat olmak istiyor, o da ameliyat olmak istiyor. E, bunlara çok iyi karar vermemiz lazım. E, ameliyat öncesi değerlendirme. En önemli şey bu bence.
Evet. Doğru hastane, doğru hekim ve doğru hasta olması gerekiyor özetle.
Evet, evet.
Evet. Çok teşekkürler. Bugün birçok kafamızda olan sorulara cevap oldunuz hocam.
Rica ederim.
Ben başta çok merak ediyordum ve emin, eminim benim gibi birçok merak edenler vardı bu konuyu. Cevap olduğunuz için çok teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Her zaman hocam. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın.